Sayın parçacılarım, bunu her zaman size söylüyorum. Bu radyatör tartışmasını daha önce de yaptık. Bakın bayağı pahalı radyatörler, yüklü e, para ödüyoruz. Şimdi hadi biz biliyoruz işi de bir şekilde çözüyoruz. Bak bugüne kadar sattığınız fronteracılara arabaları adamların hararet yapıyor. Adamlar yeni taktık diye bunu bilmiyorlar. Ustaların bilgisi de olmadığı için bunları takıyorlar üzerine. Daha sonra arabalar hararet yapıyor. Şimdi bu yeni getirdiğim radyatörleri yine bakın yine bir sıkıntı. Arabaya sıfır taktım ve söküyorum. Şimdi bu da sıfır bir radyatör. Hararet hep yarının üstünde çalışıyor. Bunun sebebi nedir? Bunun bir üstten girişi var, bir alttan girişi var. Şurada bir bölme var. Şu bölme. Şu bölme şu radyatörün yarısındadır. Su bu tarafa geçmesin diye. Şimdi bu bölme çok düşük yapıldığı için sıcak su buradan aşağıya ineceğine buradan bu tarafa geçiyor. Bu tarafa geçtiği zaman motorun içine gidiyor. Bu sefer şu haznedeki su ısınmıyor. Isınmadığı zaman arabalar sürekli hararet derecesi kırmızının altında duruyor. Bunun için bu radyatörlerin hepsi e, fabrika hatalıdır. Bunun fabrikası kimse e, bilmiyorsa bu işi gelsin ben ona öğreteyim. Öyle bir yapsın ki bir daha da bu sorun ortadan kalksın. Ha, ben bunu çözüyorum. Biliyorum ama her seferinde sıfır radyatör açmak zorunda değilim. Ben şimdi bölmesini kapatıyorum bunun. Bu arabanın harareti her şeyi normale dönüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama gel gelelim son zamanlardaki bu radyatör olayını e, çözemedik sizlerle. Bunun e, firmalarla görüşmenizi istiyorum. Bu videomu da sizin firmalarınızın seyretmesini istiyorum. Yani isterse arasınlar beni. Ben buradan tekrar tarif edeyim nasıl olacağını. Şu sorun şuradan kalksın. Türkiye'deki tüm radyatörler bozuk. Tüm radyatörler. Bir iki tane firmanın radyatörü var. İsim vermeyeceğim onlara. Onlar çok iyi. Şimdi yarın yine o firmadan e, radyatör talep edeceğim. Başka bir marka e, onu talep edeceğim. E, bakıyorsunuz lastikleri bile düzgün oturmamış. Yarım yarım oturmuş. E, üç gün önce de ben böyle bir radyatör vermiştim. Su kaçırdı. Onun için e, bu radyatörleri bir bir daha almıyorum. E, sevgi saygılarımla sayın satıcılarım dikkatine. Görüşmek üzere.